Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın ve gümüşün tepetaklak düşmesini ve doları da benzer bir sonun bekleyip beklemediğini değerlendirirken kahreden ve üzücü bir haberi de duyurdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İslam Memiş yaptığı piyasa yorumundan sonra yaptığı paylaşımda sözlerine şöyle devam etti. Öte yandan İslam Memiş babasının yoğun bakımda ve bilincinin kapalı olduğunu belirterek bu nedenle memleketi Ordu'da olduğunu, bayram boyunca da burada olacağını belirtti. Memiş annesine söz verdiğini belirterek babasının yanında olacağını ve bir süre video çekemeyebileceğini söyledi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.